konuşmayı hazırladın mı Kaya? Hazırladım Kenan Bey. Bazı özel sorunlarım vardı diyorum. Bazı tatsız olaylar yaşandı. Ama Kenan Bey'in yardımıyla artık eskisinden daha iyiyim. Ve daha çok çalışacağım. Nasıl? Güzel. Çok güzel. Ama şey de ekleyebilirsin. Kenan Bey'e teşekkür. Elbette edeceğim. Kenan Bey rekabetçi ve sert biri olarak bilinir bu dünyada. Rakipler için amansız biridir de. Ama bir şey bilinmiyor. Kenan Bey'in de dostları olduğu, sevdiği insanlar olduğu. O insanlar ne kadar yanlış yaparsa yapsın Kenan'a... ...o onlara ikinci bir şans verebilecek kadar merhametli olduğu bilinmez. Bunu herkes de yapamaz. O yüzden teşekkür edebilirsin. Cengiz Bey. Kaya ezel kurtulmuş. Nasıl? Bilmiyorum ama sıyırmış da kaya. İyi? E? İyi falan değil size geliyor bence. Bize? Ben de geliyorum o tarafa. Korumalara haber verdim. Anlıyorum. Kenana saldıracak. Hazır olun. 34 SRC 31 plakalı araç 7 öğren yolunda görüldü. Tekrar ediyorum. 34 SRC 31 plakalı araç 7 öğren yolunda görüldü. Tamam. Yakaladım seni. Yakaladım. Bazı, bazı. Yok bu kadar abi bu. Var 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 gidene. Görüyorum ben. Bas. Bas. thank you Orada. Dur orada Ezel. Dur Ezel dur. yapma. Abi. Yapma vuracaklar. Yapma. Abi sen. dur Allah aşkına dur. Sen. Sen sen sen. Tamam kardeşim. Tamam buradayım ben. Buradayım. Buradayım abi O oh, Ali abi. O. Oh. O oh, yaptı. Biliyorum kardeşim. Biliyorum. Düşüyorum Ali abi. Düşüyorum. Tuttum abi. Deli Tuttum. olacağım kimse tutmuyor. Tuttum abi. Yakaladım seni. Yakaladım. Düşüyorum abi. Bitmiyor. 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 Kenan Bey. Ezel Bey. Ezel Bey. Beni de vur. Beni de vur Kenan. Yaşatma bırakma beni. Yaşatma dedim Kenan beni de vur. Beni de vur Kenan beni de vur. Beni de vur. Ben sana demiştim değil mi Sen bensin aslında. Bırak. Beni de vur Kenan! Kenan! Al! Al kazandın bak! Bunu kazandın! Niye bıraktınız Kenan Bey? Çünkü ölüm, hapis, onların hepsi daha kolay. Neden daha kolay? Neden olacağım korku içinde yaşamaktan? Değil mi Kenan? Her anını sana sevdiklerine bir şey olacak diye geçirmek daha büyük bir ceza. Hak etti mi Ezel bu kadar büyük bir cezayı? Ben hak etmiş miydim Eşan? Neyse toparlanalım artık. Hazır mı konuşma? Ha tabii. ister misiniz? Neli bu? Kavunlu. İstemem. Hadi gidelim. Cengiz. Hadi abi hadi. Bir tedavi abi de. Cengiz. Abi hadi. Ömrün son bir diyeceği var Unut onu Eşan. Kendimden biliyorum. ...Nezel yaşamıyor artık. Haklıydın. Artık Kenan'ın bizde bir işi kalmadı. Nezel hadi, hadi abi. Dedim sana. Onun bizde kalmadı... Ama benim, onunla kaldı. Pardon. Saygıdeğer kurul üyeleri, hepinize tekrar merhaba. Yine burada sizlerle bir arada olmak benim için gurur verici bir iz. <laughs> Affedersiniz. Sözlerimi öncelikle Kenan Bey hakkında bir hatırlatma yaparak başlamak isterim. Kenan Bey... <laughs> Hepinizin bildiği gibi azimli, hırslı ve rakiplerinin korktuğu bir beyefendidir. E bizler de korkuyoruz. Sıfır rakipleri de değil. <laughs> Evet onu biliyoruz. Ama bilmediğimiz şey... ...onun dostlarını olan... <laughs> ...yakınlığı. Kenan bir tek şey haklıydı Cengiz. Onun intikamı bitti. Bundan böyle kaybedecek bir şeyi olan, korkması gereken biz değiliz. Sizsiniz. Kaya. Kenan Bey'in dostları çok şanslı insanlar. <laughs> Kenan Bey'in... Baby, iyi misiniz? Sevdiği insanları... Hep... Çok güzel şeyler bekliyor. Yukarıda neler oluyor biliyor musun? Ne oluyor? Bundan böyle Cengiz, sizin her anınız korku içinde geçecek. Korumalar! Ne zannettin Cengiz? Neye tanık oldun? Çaresiz bir adamın öfkesine mi? İki çapulcuyu bıçaklayıp ortalığa deli gibi saldıran bir adam mı oldum zannettin? Olmadın mı? Çok daha fazlası oldu. Ne yaptın sen? Bekleyeceksiniz. Arabada. İşte. ...yatakta, her yerde benden korkacaksınız. Çünkü artık korku... ...evinizden içeri girdi. Az önce gördüğünüz, zannettiğin o çaresiz adamın öfkesi değil. Her şeyi kuran, her şeyi planlayan ezelin öfkesi. Bir çırpıda iki çapulcuyu öldüren adamın öfkesi değil. İstediğinde hepinize ulaşabilen adamın öfkesi. Kayayı kendi ofisinde Kenan'ın gözü önünde öldüren adamın öfkesi bu. Dayımı öldürdünüz. Ben de teker teker hepinizi öldüreceğim. Gitmeyecek miyiz ezelin peşinden? O adam ezel değil. Kim bilmiyorum ama o artık ezel de değil. Sizin hiç babanız öldü mü? Benim bir kere öldüm.